Merhaba arkadaşlar. Atomun kuantum modelinde temel hal ve uyarılmış halden bahsedeceğim size. Aslında bu temel hal ve uyarılmış hal kavramını Bohr atom modelinde anlatmıştım. Bohr'a göre elektronlar çekirdeğe en yakın konumda bulunmak istiyorlardı ve buna temel hal deniliyordu. Ama atoma eğer dışarıdan bir enerji verildiğinde elektron kendi yörüngesinden üst yörüngelere gidiyordu. Bu durumda uyarılmış hal oluşuyordu. Ve atom uyarılmış halden temel hale geçerken o aldığı enerjiyi ışık olarak veriyordu. Bunu Bohr söylüyor bize ama biz burada temel hal ve uyarılmış halin tanımını yaparken daha anlaşılır, daha basit bir tanım yapacağız. Bakın şöyle söyleyebilirim. Temel hal için eğer elektronlar olması gerektiği yerdeyse buna temel hal deniyor arkadaşlar. Yani bu ne demek öğretmenim derseniz. Temel hal, sen elektron dizilimini yaparken nasıl bir kural kullanıyorsan, o kuralı biliyorsun. Elektroorbitallere elektronları yerleştirirken kurala uygun o elektronları yerleştiriyorsan temel hal oluşuyor. Yani magnezyuma bak mesela on iki. bir, bir S, iki S, iki P, üç S, üç P diye orbitallere elektronları yerleştiriyorduk ve S orbitali en fazla iki elektron alıyordu. S'ler iki tane, P'ler altı tane alıyordu. Topladım on elektron var ama on iki elektron yerleştireceğim. iki elektronu da buraya yerleştirdim. Çünkü S'ler en fazla iki elektron alabiliyordu. Uygun. Bu durumda diyorum ki kurala uygun elektron dizilimini yaptım. Elektronlar olması gerektiği yerde bu durumda temel hal oluştu. Ama eğer elektronlar olması gerektiği yerde değilse, yani kurala uygun değilse bu durumda o atom uyarılmış halde demektir arkadaşlar. Nasıl? Bakalım. Magnezyumu bu kez de bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir ve üç P bir şeklinde doldurmuşuz. Bu durumda size tabii ki bu verilecek. Yani bu temel halde mi uyarılmış halde mi diye mutlaka soracak sorularda siz de şunu düşünmelisiniz. Normalde ben üç S iki yapmadan üç P bir yapamam zaten. Yani elektron aslında burada olması gerekirken üç P bire yerleştirilmiş. Bu durumda elektron olması gerektiği yerde değil, kurala uygun değil. Demek ki uyarılmış atomdur, uyarılmış haldedir. Yani dışarıdan bir enerjiyle üç S'nin elektronu üç P'ye uyarılmıştır arkadaşlar. Burada çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi ileride size periyodik cetvelde e, her bir elementinin yerinin nasıl bulunduğunu kuralını öğreteceğim. Eğer size bir atomun periyodik cetveldeki yerini sorarsa periyodik cetveldeki yeri kesinlikle proton sayısına göre bulacağız arkadaşlar. Uyarılmış atom dahi olsa biz proton sayısına göre elektron dizilimini yapıp Yani temel hale göre yapmış olup öyle periyodik cetveldeki yerini bulacağız. Lütfen bunu da burada bir kez söyleyeyim size ama ileride tekrardan hatırlatacağım. Bu aklınızda bulunsun, çok önemli bir kural. Şimdi gelelim kimyasal ve fiziksel özelliğe. Ee, bu konu özellikle T Y T sınavlarında da çok çıkar karşınıza. Lütfen burada öğrenmeye bakın. Şimdi kimyasal özellik ve fiziksel özellik diyorum. Yani kimyasal değişim ve fiziksel değişimden bahsetmiyorum. O yüzden kimyasal özellik deyince işte yanma, kömürün yanması. Evet, o kimyasal bir değişim. Ya da işte kaynamak, fiziksel bir değişim. Ama biz kimyasal özellik ve fiziksel özellikten bahsediyoruz. Ve kimyasal özellik deyince bizim aklımıza yanabiliyor mu? Asit bazla tepkime verebiliyor mu? Bunlar gelecek. Fiziksel özellik deyince tüm ayırt edici özellikleri düşünebilirsiniz. Yani erime noktası, kaynama noktası, donma noktası, öz kütle, öz ısı, bunların hepsi birer fiziksel özelliktir. Ve bize taneciklerin kimyasal özelliklerini, fiziksel özelliklerini kıyasla der soruda. Biz eğer bir taneciğin kimyasal, yani iki farklı taneciğin kimyasal özelliğini kıyaslayacaksak proton sayısına ve elektron sayısına bakıyoruz arkadaşlar. Çok önemli bir şey söylüyorum burada. İki taneciğin birazdan örneğini yapacağız. Eğer kimyasal özelliklerini kıyaslamak istiyorsak proton sayısına ve elektron sayısına bakacağız. Eğer ikisi de aynıysa o zaman o iki taneciğin kimyasal özelliğini aynı diyebiliriz. Yani ikisi de yanabiliyordur diyelim ki, ya da ikisi de asit ya da bazla tepkime verebiliyordur demektir bu. E, fiziksel özellikleri kıyaslanırken şu ana kadar iki farklı taneciğin fiziksel özelliğini kıyaslarken kesinlikle farklıdır diyebiliriz. Çünkü tüm taneciklerin fiziksel özellikleri zaten birbirinden farklıdır arkadaşlar. Kimyasal özellik için proton sayısına ve elektron sayısına bakıyorum. Çünkü elektron ala, almak ve vermek de aslında kimyasal bir değişimdir. Kimyasal özelliktir. O yüzden biz önce benim T C numarası dediğim proton sayısına bakıyorsunuz. Sonra elektron sayısına bakıyorsunuz. Her ikisi de aynı olduğunda o iki taneciğin kimyasal özelliği aynıdır. Fiziksel özellikleri aynı olan hiçbir tanecik yoktur. Ancak kendisi olmalı arkadaşlar. O yüzden fiziksel özellik her zaman farklıdır diyebilirim. Şimdi geldik, burada kıyaslama istiyor bizden. Örnek, her bir taneciğin, bakın A şıkkında hidrojen ve e, diğer hidrojen, yani bunlar birbirinin izotopudur. İki hidrojen taneciğinin kimyasal özelliklerini ve fiziksel özelliklerini kıyaslayın diyor. Aynı şekilde aşağıdaki örnekte de iki taneciğin fiziksel ve kimyasal özelliklerini kıyaslayın demiş.
Kimyasal özellik için neye bakacağım? Proton sayısına önce, sonra elektron sayısına. Baktım bir tanecik protonu var, bir tanecik protonu var. Elektrona baktım, nötr olduğuna göre kaç tane protonu varsa o kadar elektronu var. Bir elektronu var. Baktım yine aynı şekilde nötr olduğuna göre bir protonu, bir elektronu var. Demek ki bunların hem proton sayıları hem de elektron sayıları aynı. Demek ki bu iki taneciğin kimyasal özellikleri aynıdır. Fiziksel özellikleri kesinlikle farklıdır. Çünkü fiziksel özellikleri aynı olan hiçbir tanecik yok. Tıpatıp kendisi olmalı. Geldim aşağıdaki örneğe. Kimyasal özelliklerini kıyaslarken bakıyorum on yedi protonu var. Sol alta yazılan proton sayısıydı, hatırlatayım. on yedi protonu var. Elektronuna baktım, nötr olduğuna göre on yedi elektronu var demektir. Buna baktım, buraya elektron sayısını yazabiliyordum ve bu iki sayının toplamı bana burayı veriyordu. Demek ki on sekiz elektronu var. Dedim ki proton sayıları aynı ama elektron sayıları farklı geldi. O zaman kimyasal özellikleri farklı dedim. Fizikselleri Allah'ın emri farklı diyeceğim zaten. Fiziksel özellikleri farklı. Geldik izoelektronik kavramının açıklanmasına. Aslında siz dokuzuncu sınıfta izoelektronik kavramını öğreniyorsunuz. İzoelektronik demek elektron sayıları aynı iki tanecik demektir. Ama artık on birinci sınıftasınız, elektron dizilimini de öğrendiniz. O yüzden bu tanımı yaparken bir ilave daha yapıyoruz. Diyoruz ki eğer iki tanecik izoelektronik olacaksa hem elektron sayıları olacak hem de hem de dizilişleri, yani elektron dizilişlerinin aynı olmasıyla o taneciklere izoelektronik diyebilirim. Bakın şimdi iki tanecik vermişiz. Bunlar izoelektronik mi diyor. Siz eğer kurala dikkat etmezseniz dersiniz ki bu yirmi tane protonu var. Nötr olduğu için yirmi elektronu var. Buna bakarsınız. Burada da yirmi elektron var. Ha, elektron sayıları aynıysa bunlara izoelektronik denir diyebilirsiniz. Ama sadece buna bakmak yetmiyor. Sadece elektron sayılarına bakmayacağız. Bir de aynı zamanda neye bakacakmışız? Aynı zamanda elektron dizilişlerine de bakacağız. Kalsiyum yapalım. yirmi elektron var. Nötr oldu. Nasıl yapıyordum? bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, dört S, dört P, araya üç D'yi koyuyordum. S'ler en fazla iki elektron alıyordu. P'ler altı. Baktım, topladım. Buraya kadar on sekiz etti. yirmi elektronu yerleştireceğim. yirmi elektronu yerleştirmiş oldum. Kalsiyumun elektron dizilimi böyle. Titanyuma baktım. Titanyum nedir? Katyondur. Biz katyonlarda elektron dizilimi yaparken bir kural vardı. Asla elektron sayısına göre dizilim yapamıyorduk. Lütfen bunu çok iyi öğrenin. Önceki videolarda tekrar tekrar dinleyebilirsiniz.
Önce proton sayısına göre dizilim yapıp sonra elektron kopartıyordum katyonlarda. Bu çok önemli bir kuraldır. Titanyumun elektron dizilimini önce yirmi ikiye göre yapıyorum. bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, dört S, dört P, araya üç D'yi koyuyordum. Elektronlarımı yerleştirdim yirmi ikiye göre. Sonra dedim ki bakın buraya kadar yirmi etti, yirmi ikiye göre yapmam gerekiyordu. üç D iki ile bitirdim. Şimdi iki elektron kopartacağım. Katyonlarda elektron kopartırken D ile bitiyorsa sorun var zaten her zaman. Baş kuantum sayısı en büyük olandan elektronu önce kopartıyordum. iki elektron bakın buradan kopartılacak. Yani dört S iki orbitali kayboluyor burada. üç P altı, üç D iki diye yazacağım bunu aslında. E bir baktım. Evet, elektron sayıları aynı olabilir ama dizilişleri aynı değil. Bu durumda bu iki tanecik birbirinin izoelektroniği olamaz. Değil. Ve arkadaşlar soygaz elektron dizilimden yararlanarak elektron diziliminin nasıl yapıldığını göreceğiz şimdi. sekiz A grubundaki soygazların hepsini yazmışım. Bunları ezberlemekte, özellikle otuz altıya kadar ezberlemekte fayda var bence. Sizin için de kolaylık sağlayacaktır. Helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radon olacak. Yani proton sayılarına baktığımız zaman iki, on, on sekiz, otuz altı diye geçiyor. Bakın şimdi burada helyumun elektron dizilimini yaptık. bir S iki. Neonun elektron dizilimi bir S iki, iki S iki, iki P altı diye yapmışız. Argonun elektron dizilimi bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altıdır. Topladım zaten on sekiz elektron geldi. Kriptona baktım otuz altı elektron bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P altı yaptım. Topladım otuz altı elektron var. Şimdi biz eğer herhangi bir atomun elektron dizilimini yapacaksak, diyelim ki X'in elektron dizilimini yapacağız otuz yedi. Nasıl yapıyorduk? Öncelikle diyorduk ki şu elektron dizilimini yapmadan önce sırayı yazalım. bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, dört S, dört P, araya üç D'yi koyuyorduk arkadaşlar hatırlıyorsanız. Şimdi yazıyorum. S'ler iki tane alıyordu. P'ler altı tane, S'ler iki tane, D'ler on tane. Bir kontrol ediyoruz önce. Dikkat ederseniz buraya kadar yirmi otuz etti. yedi tane daha yerleştirmem lazım. P en fazla altı elektron alıyordu. O yüzden dört P altı koydum. Devamında elektron diziliminde beş S, beş P araya dört D'yi koyuyordum. O zaman bir elektron buraya yerleştireceğim. Dikkat ederseniz eğer ben soygaz elektron diziliminden yararlanacaksam, bakın dört P altıya kadar şu kısım Aslında kiminle aynı? Kriptonla. O yüzden bana diyor ki eğer sen X'in elektron dizilimini yapmak istiyorsan buraya kripton yazabilirsin. Buraya kadar kriptonla elektron diziliminin aynı olduğunu söylüyor bana. Ondan sonra beş S bir şeklinde yazsan doğrudur diyor. Böylece soygaz elektron diziliminden yararlanıp biz başka bir atomun elektron dizilimini yapabiliyoruz. Ya da X'in yine X elementi diye görmüşüz. Bakın bu yeni yaptığımız elektron dizilimi. X'in elektron dizilimini yaparken yazdım bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, dört S, dört P, araya üç D'yi koydum. Hangilerine ihtiyacım varsa onları kullanacağım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, bir düşündüm on iki elektron, bir tane kaldı. Şimdi hangi soygaza daha yakın? Proton sayısı on üç. otuz yedi, otuz altıya yakın olduğu için bunu yazdık. on üç dikkat ederseniz on sekize değil de ona, kendinden daha küçük bir soygaza yakın olanı seçeceğim. Dikkat ederseniz şuraya kadar X kiminle aynı gelmiş olacak? Neonla. O zaman neonun elektron dizilimi ne kadar aynıdır? Bundan sonra üç S iki, üç P bir şeklinde devam edebiliriz arkadaşlar. Böylece burada da soygaz elektron diziliminden faydalanıp başka bir elementin elektron dizilimini daha kısa bir şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda artık periyodik cetvelle ilgili bilgileri izlemeye başlayabilirsiniz.